It's woman.
Yes, green uh, machine, just uh, driver woman.
Really?
Yeah.
Evet, şimdi e, Kazvin'de otobüs terminaline geldik. Neden buradayız Murat?
Neden buradayız? Çünkü bisikletle İran'ı daha fazla gezemeyeceğiz. Hava şu anda Kazvin'de kırk derece, diğer bölgelerde elli dereceye yaklaşıyor. O yüzden otobüs terminalindeyiz.
Evet, bisikletleri Kazvin'de Muhammed'in hosteline bıraktık. E, otobüsle ya da trenle İran'ı gezeceğiz. Kalan bölgeleri daha sonra iki üç hafta sonra geri dönüp bisikletlerimizi alıp buradan devam edeceğiz.
Evet, bir yani üç haftalık bir tren yolculuğunu sizinle paylaşıyor olacağız.
Evet.
Sonrasında tekrardan bisiklet üstündeyiz.
Evet, şimdi e, otobüs terminaline geldik Kazvin'de. Buradan Tahran'a gideceğiz. Taksi sorduk. Kaç para dediler?
Ee, taksi sorduk. Taksi için kişi başı yüz bin tümen dediler. Ee, şimdi otobüs sorduk. elli bin tümen, yani yirmi beş lira.
Evet, iki artı bir otobüs elli tümen.
Otobüsle gideceğiz. Evet, şimdi Tahran'a doğru yolculuğa başlıyoruz.
Yolculuğumuz başlasın.
iki saat sonunda Tahran'a indik.
Artık çok sıcak
Evet, sıcak hava. Şimdi kalacağımız yere doğru gideceğiz.
arkada.
Şu arkada da Azadi Tower dedikleri o tower gözüküyor. Ee, şimdi kalacağımız yere doğru gidelim bakalım. Burası Meydani Azadi diye geçiyor. Ee, hava çok sıcak. Şimdi metroyla bizi misafir edecek e, arkadaşın evine gideceğiz. Firdevsi diye bir yer, yerdeymiş. Oraya bir metro ile gitmeye deneyeceğiz. Bakalım İran'daki ilk toplu taşıma deneyimimiz de bu olacak zaten.
Ha, orası merkez. Ha, meydan ve Azade. Ha, şeyde de zaten tek yön, tek şey var.
Ha, Meydan Azadi. bir, iki, üç, dört, beş,
Tek hat var.
altı yedi.
altı, yedinci durak gibi bir şey.
Bunlar da biletlerimiz.
Aynen. Ee, biletler bunlar. iki buçuk tümen. İki buçuk tümen değil mi? İki buçuk tümen. bir lira yirmi beş kuruşmuş tanesi.
Hmm.
Evet, metroya girdik. Şimdi gideceğimiz line'a bakacağız.
Ha, ne tarafa? The man wait this way. Ha, not important. Okay, okay. Yokmuş.
Kadın erkek ayrı mıymış?
Yok, değilmiş.
Ha, kadın erkek ayrı değil.
Değil.
Evet arkadaşlar, kadın erkek ayrı değil. Karışık olarak binebiliyoruz. Yasemin sordu biraz önce bir buradaki bir kişiye konuştu. Yani beraber binebiliyoruz. Şimdi Ferdowsi Meydanı'nda indik. Buradan bizi ağırlayacak olan arkadaşın evine gideceğiz. Ama önce bir şeyler yiyeceğiz. Tahran'a iner inmez ne hissettim?
Çok büyük bir yere geldiğimizi hissettim. Yani büyük, gerçekten diğer şehirlerden çok farklı bir yere geldiğimizi hissettim. Az önce metroya binerken de İstanbul'da gibi hissettim yani kendimi böyle.
Evet. Yani Tahran zaten İstanbul arkadaşlar. Burada da yaklaşık on beş on altı milyon kişi yaşıyormuş.
Evet.
Ee, biz bugün sadece bir gece kalıp gideceğiz. Nişabur'a ve Meşhed'e gideceğiz. Ama sonra geri döneceğiz Tahran'a. Asıl o zaman gezeceğiz.
Nasıldı yemek? Güzeldi.
Yemek güzeldi. Buraya Kazvin'deki hosteldeki Muhammed'in tavsiyesiyle geldik. Abi de Türkçe biliyordu. Türkçe konuştuk. Yemeğimizi yedik. Yemek de güzeldi. iki yüz yirmi bin tümen ödedik. Yani yüz on lira üç kişi için yemek artı içecekler. Yani kabul edilebilir bir tutar.
Fiyat. Şimdi akşamüstü Petro'nun evine geldik. Bu akşam Petro ve Judy ile kalıyoruz.
Judy'yi de gösterelim. Judy burada.
Judy burada. Murat'la birlikte Judy'yi dolaştırmaya çıktık. Hava hala çok sıcak dışarısı. Serinlememiş. Sağ olsun Petro bizi bugün misafir etti bu gece. Yarın sabah buradan Nişabur'a geçeceğiz.
Herkese günaydın. Ee, şimdi saat altıyı on geçiyor, kalktık. Petro ve Judy'den ayrıldık. Taksiyle tren istasyonuna geldik. Ee, şimdi Meşhed'e gideceğiz. Gidip treni bulalım. Tren garında yiyecek pek bir şey yok. Bizimkiler gibi simit, poğaça ya da sandviç satmıyorlar. Şimdi bu arkadaki büfeden birkaç parça abur cubur aldık. doksan tümen ödedik, yani kırk beş lira. Ee, çok da bir şey almadık aslında, birkaç parça bir şeydi. Umarım trende yiyecek bir şey bulabiliriz.
Şimdi Nişabur'a gideceğimiz Meşhed treninin yanındayız. Ee, yedi ellide kalkıyor. Ne kadar sürecekti?
on iki saat diyorlar normalde.
on iki, on iki saat. Evet, normalde on iki saat. Şimdi trene bineceğiz. Bu arada tren iki katlı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Alt vagonu var. Bir de yukarıda üst vagonu var. Ee, bakalım nasıl bir şey olacağız biz de bilmiyoruz. Banliyö treni gibi bir şeymiş. Ucuz bir tren. O yüzden biz de merak ediyoruz gerçekten nasıl bir yolculuk olacak. Evet, şimdi bir altı saattir yoldayız yaklaşık. Ee, nerede durduk?
Şahrut.
Şahrut diye bir e, şehirde durduk. Ya sanırım şehir burası, bilmiyorum. Şehri görmedik. Ee, namaz molası için durduk. Şu anda bir öyle kısa bir mola verince biz de dışarı çıktık, bir etrafa bakalım dedik. Şimdi birazdan yola devam edeceğiz.
Evet.
Evet Murat, neredeyse on bir saattir yoldayız. Nasıl geçti yolculuk?
Yani açıkçası iyi geçti ya. Hani trene binmeden önce bize şey dediler işte İran'ın en ucuz treni çok zor olacak sizin için falan diye ama ya bizim bildiğimiz Türkiye'deki trenler işte yani hatta biraz daha büyüğü.
Üstelik iki katlısı.
Evet. İki katlı. Şu an bir anons yapılıyor. Kulağıma takıldı bir an. Ee, evet, Nişabur anonsu yapılıyor.
Nişabur anonsu yapılıyor, evet.
Yaklaşık on bir saattir yoldayız. Yani bence tren de iyiydi. Ee, yol biraz da hissetmedim yani. Yol boyunca da çalıştık zaten, notlarımızı aldık, işte montaj kurgu yaptık. Şimdi de iniyoruz.
Çabuk geçti ya.
Evet, çabuk geçti yani. İyi geçti ya arkadaşlar. Hani bizim için sıkıntı olmadı. Binmeden önce korkutmuşlardı bizi biraz.
Şimdi bugün Nişabur'dayız.
Aynen, bugün Nişabur'dayız. Bir bizi burada misafir edecek Yaser diye bir arkadaş var. Ee, ona gideceğiz.
نیشابور خواب نمونید.
Nişabur'a hoş geldiniz.
Şu Yaser mi yoksa?
Çekiyor musun?
Murat, Yaser.
Yes, Yaser.
Hi, selam.
How are you?
Thank you. Fine.
Hi, hi Yaser.
And you?
Yasemin. Yasmin.
Yasemin.
Yasmin.
Yeah.
Yasemin.
<laughs>
Mehmet Ali. Mehmet Ali.
Muhammad Ali.
Mehmet Ali.
Okay, okay.
Are you on to?
Mm, no, I want to go Mashhad.
Huh?
Start in Mashhad.
I start with where?
Yeah.
To Tehran.
This?
To Tehran.
No.
Where? Where? Where?
To Nagab.
Nega.
Yeah. three hundred kilometers. Yeah.
Ah, okay.
I'll be back uh, tomorrow about ten A M Yeah.
ten A M in the morning.
Okay.
Morning.
Tomorrow, yeah, yeah.
Okay. Uh, we, we will meet.
We will meet.
Yes.
Yeah, yeah, of course.
Yes. Okay. Okay. Okay.
Yes, yeah. I uh, I send the address in Persian if you uh, need for taxi, taxi.
Because I want to meet. Yes. And also look, you sent location. Yeah.
Yeah, yeah, okay.
Yeah, yeah.
Okay.
Okay.
Şey.
Yaser, thank you very much.
See you tomorrow.
See you tomorrow. Really, really thank you. Yaser doğrudan trenin kapısında karşıladı arkadaşlar. Hani bizi Nişa, Nişabur'da kalacağımız evin sahibi geldi, anahtarları verdi bize. Evimin anahtarları, kedime dikkat edin dedi. Ve gitti. Yarın gelecek, e, buluşacağız. Yani bazen gerçekten şunu söylüyoruz birbirimize, dünyada hala çok çok iyi insanlar var. Bizi hiç tanımıyor. Hiçbir fikri yok bizim hakkımızda. Sadece WhatsApp'tan mesajlaştık. Couchsurfing'den buldum. Ve yani kendisi işte dediğim gibi trenden indik, karşımızda Yaser'i gördük. Anahtarı verdi, gitti, yarın görüşürüz dedi, gitti, bu kadar.
Teşekkürler Yaser.
Teşekkürler Yaser. Evet, şimdi eve gidiyoruz.
Şimdi Nişabur'un Cuma Camisi'ndeyiz. Yani burası Nişabur'un en büyük cami. Burada birazdan Cuma namazı kılınacak hatta. E, güvenlikten geçerek girdik. Arama yaptılar bize. Daha sonra da camide dolaşırken bana bunu getirdiler.
Evet. Evet.
Tamamen örtünmem için.
Şimdi şöyle e, güvenliğe sorduk. Bu cuma günleri camilerde bayağı bir güvenlik önlemi var. Güvenlikten izin istedik, içeri girdik. E, işte bir arama yapıldı. Şimdi burasını geziyoruz. Burası da Nişabur'un en eski camii.
Evet.
En, aynı zamanda en büyük cami. Ee, biraz hızlıca çekmeye çalışıyoruz çünkü güvenlik çok fazla, asker çok fazla. Ee, Yasemin'e de böyle bir örtü getirdiler. Buralarda bu şekilde örtü mescide girilmesi isteniyor. Nişabur küçük bir yer ama önemli bir yer. Ömer Hayyam'ın mezarı da burada. Birazdan orayı da ziyaret etmeye gideceğiz. Şimdi Cuma Camii'nden çıktık. Biz orada çekim yaparken polisler ya da askerler, tam bilmiyorum. Onlar bizi çağırdılar. Pasaport kontrolü falan yapıldı. İşte neden damga yok diye sordular. Anlattık hani damga vurulmuyor pasaportlara diye. Ya biraz anlamadılar, kafaları da karıştı. Sonra kusura bakmayın deyip gönderdiler bizi. Evet şöyle, şimdi Nişabur'da devam ediyoruz.
Yine bir cuma günü bir şehre giriş yaptık.
Evet, bizim bu seyahatteki en büyük hatamız aslında ama yani böyle denk geliyor, elimizde değil. Ee, yani cuma günü geliyoruz. Bundan dolayı da birçok dükkan kapalı. Mesela şimdi para bozdurmamız lazım. Cebimizde para yok. <laughs> Nerede nasıl, nerede, yani nerede nasıl bozduracağız bilmiyoruz.
Her yer kapalı.
Her yer kapalı. Şimdi evet.
Zencan'a da biz bu cuma gelmiştik. Kazvin'e de cuma günü geldik.
Evet, şimdi Kervansaray'a gidiyoruz. Belki orada yer buluruz da bozdururuz diye düşünüyoruz. Ee,
Ama şu anda her yer kapalı. Sadece e, yeme içme yerleri, yani böyle sebze meyve satan yerler ve fırınlar açık.
yani evet.
Onun dışında bütün dükkanlar cuma günü.
Yani evet.
Zaten tatil burada, cuma cumartesi. O yüzden kapalı her şey.
Evet. Neyse bakalım bir Kervansaray'a gidelim de orada göreceğiz artık. Ya, hadi bakalım.
Nişabur'da özelde güzel bir yerdeyiz. Neredeyiz Yasemin?
Şah Abbas Kervansarayı'ndayız.
Evet, Şah Abbas Kervansarayı'ndayız. Yani Nişabur merkezde gezeceğiniz bir iki yerden biri burası. E, hatta en güzeli de burası. Merkezde gezeceğiniz. E, bunun artık özelliklerini anlatmak sen de Yasemin.
Burası Safavi döneminden kalma bir yapı. O zaman yapılmış. Tabii döneminde çok önemli bir yere sahipmiş. Hani çünkü İpek Yolu üzerinde bulunuyor Nişabur. Şu anda turistik eşya dükkanı.
Bir taksiye bindik. Ömer Hayyam'ın mezarına gidiyoruz. Burada Snap uygulaması var. Ondan taksi çağırdık. on yedi tümen yapıyor yani yaklaşık yedi sekiz lira civarı.
Şimdi Nişabur'daki en önemli noktaya, Ömer Hayyam'ın mezarına geldik.
Evet, burası bizim Nişabur'a geliş amacımızdı. Yani Ömer Hayyam'ın mezarı için aslında geldik biz Nişabur'a. Ee, oldukça da heyecanlıyız. Kendisine ait olan bu yeri ziyaret ettiğimiz için. Ee, giriş elli bin tümen, yani yirmi beş lira kişi başı. Ee, şimdi içeri girdik. Burası bir kompleks. Ee, Ömer Hayyam adına yapılmış bir kompleks. Şimdi buraya gezeceğiz beraber.
Bu arkadaki anıt sonradan yapılıyor ve bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılıyor.
Bakalım. Ha, evet, onu deneyelim. Yeni bir anıt değil yani. Sonradan yapılan bir anıt. Ee, şimdi gidip gezelim bakalım nasıl bir yermiş.
Hayyam'ın anıtından ayrıldık. Attar'ın mezarına doğru gidiyoruz. Attar yine Nişabur'da yaşayan hem bilim insanı hem de sufilik için çok önemli biri. Şimdi onun türbesini ziyaret edeceğiz. Bugün cuma olduğu için insanlar her gün gölükte mangal yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Nişabur'da bir diğer önemli nokta olan Attar'ın mezarındayız. Ee, Ömer Hayyam'dan sonra buraya geldik. Yasemin, Attar neden önemli? Edebiyatta biz gördük Attar'ı ama hatırlamıyoruz çok büyük bir ihtimalle. Bize neden, neden önemli olduğunu hatırlat.
Evet, Attar on ikinci yüzyılda Nişabur'da yaşamış bir bilim insanı. Ee, çok önemli bir yazar. Hem de mesleği de attar. Yani biz bugün aktar olarak kullanıyoruz ama eczacıymış da aynı zamanda yaşadığı dönemde. E, ve Mantık-ı Tayr diye çok önemli bir kitap yazıyor, kuşların diliyle diye. Hani Sufiliğin temel kitaplarından biri. Mevlana'yı da etkilediği düşünülüyor.
Snap'ten taksi çağırdık. Kaldığımız yere gideceğiz. Ee, oradan da Meşhed'e gideceğiz.
Oradan da Meşhed'e geçeceğiz.
Okay, it's enough.
If he attacked me, I have to cancel all agreement with you and maybe with Yasemin. Not, no, I'm not sure Yasemin, not, but I have to cancel our agreement. Şimdi tren istasyonuna gideceğiz. Yaserler aynı trenle e, Meşhed'e doğru gideceğiz. Meşhed'de bizi yeni bir ev sahibi bekliyor. Onunla tanışacağız.
Şimdi trendeyiz. Nişabur'dan Meşhed'e yolculuğumuz devam ediyor. Ee, Murat, Yaser ve Mali arka vagonda dışarı izlemeye gittiler. Ben de masada oturuyorum. Ee, güzel bir yolculuk geçiriyoruz hep birlikte. Zaten çok yolumuz yok yani birazdan sona erecek. Ee, Meşhed'de gezip daha sonra Tahran'a geri döneceğiz.
We will meet in Istanbul.
Yeah, <laughs> maybe, maybe in solar eclipse.
Yeah, we wait.
<laughs> Bye bye.
I hope. Take care of yourself.
آقا ببخشید معطل شدم. خدا به شما. خدا خدا خدا.
Thank you. Be careful. Khuda hafiz.
Bye bye.
Meşhed'de Agil'in evine geldik. Ee, az önce Nişabur'daki tren istasyonundaki e, görüntülerimizi izlediniz. Fakat biz bu videoları çektikten sonra başımıza pek de hoş olmayan şeyler geldi açıkçası.
Yani evet, ya çok böyle bizi zarar verecek bir şey olmadı ama bir polis sorgusuna maruz kaldık. Ama tabii ki haklılardı. Olmamamız gereken yerlerden geçtik. Ee, Yaser'le beraber.
Ee, öyle olunca da tabii biraz başımız derde girdi. Ee, bir polis sorgusundan sonra da bırakıldık. Herhangi bir polis karakoluna falan gitmedik yani orada direkt sordular, sorguladılar, telefonları kontrol ettiler, fotoğrafları kontrol ettiler, sonra bıraktılar. Ee, sonra Agil geldi, bizi karşıladı. Meşhed'deki evine getirdi. Şimdi evdeyiz. Agil de bir dışarı çıktı, bir işi var, birazdan geri gelecek. Ee, ardından biz de çıkıp Meşhed'i gezmeye başlayacağız.
Şimdi iki gün Meşhed'deyiz. Bakalım e, Meşhed nasıl bir yer?
Evet, bunu ilerleyen dakikalarda göreceğiz hep birlikte. Görüşmek üzere.